Otuz üç otuz iki.
Tamam, bunu yazdırın etikete. Olur mu?
Tamam hocam.
Bu kabın içindeki olan.
Evet, kabın içinden.
Tamam.
Bunu açıklayamıyorum yani. Başka türlü o yükseltinin, o eğimin sebebi bu olması lazım. Ya da altındaki o platform, platform gibi bir şey, o da onunla da alakalı. Buranın etiketi hazır mı?
Ya başka bir kova versin.
Bir yerden ölçü.
Hocam sen de biraz
Tabii tabii.
Bu da belki de ritüel sırasında e, yapının içerisine atılan e, tek eşya olarak kayda geçti. Burası bin dokuz yüz doksan altı yılında Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü'nün izinleriyle başlatılmış bir kazı çalışması. Yeni e, keşiflerle aslında e, tekrar e, heyecanımız aynı şekilde yüksek. Şu an kazı yaptığımız alan e, buranın en eski yerleşimcilerinin, yani ilk yerleşimcilerinin bulunduğu alan ve milattan önce üç bin iki yüz üç bin aralığına tarihlenen bir alan. Farklı olarak bugüne kadarki çalışmalarımızın dışında e, bu alandaki yapıların hepsinin arka odalarının özellikle gömüldüğünü tespit ettik. Çevrede bulunan e, steril toprak, kırmızı renkli steril toprak e, yapıların içerisine e, tamamen doldurulmuş ve bu sayede aslında bir taraftan e, kullananlar için belki farklı anlamı var ama yapıların duvarları da iki buçuk üç metre yüksekliğe kadar korunmuş vaziyette. E, normal şartlarda bir höyük kazısında sadece yapıların temelleriyle karşılaşırken burada e, yapıların duvarlarının neredeyse çatıya kadar korunduğunu görüyoruz. E, bu işlem yapılmadan önce kapılar veya havalandırma alanları e, taşla örülmüş ve daha sonra e, bu doldurma işlemi gerçekleşmiş. Doldurma işlemi sırasında belli ki bir tören, bir ritüel var. E, örülen alanların içerisine e, kurban edilen hayvanların e, parçaları bırakılmış ve daha sonra e, yine o törende kullanılan kaplardan bir tanesi e, yapıların içerisine, yapının içerisine atılmış. Onun dışında yapının iç mimari öğeleri, yani ocağı, silosu hariç yapı içerisinde hiçbir şey bırakılmamış. Yani tamamen temizlenmiş yapı. İlginç bir durum. Çünkü biz bunun örneklerini Güneydoğu Anadolu Neolitiğinden biliyoruz. E, hatta Orta Anadolu'da yine Neolitik örnekler, e, Kalkolitik örnekler de var. Ancak Tunç Çağı'nda böyle bir uygulamanın varlığını bugüne kadar bilmiyorduk. E, bizim için e, önemli bir gelişme, arkeoloji camiası için de önemli bir gelişme. E, tabii binlerce yıl sonra bu gelenek aynı şekilde nasıl devam ediyor e, sorusu önemli. Bu konuda şu, şu an için şunu söyleyebiliriz. Evet, Güneydoğu Anadolu Neolitiğinde özel yapılar e, gömülüyor, bunu biliyoruz. E, buradaki durum daha çok yine bu gömü ritüelinin varlığını gösteriyor. Sosyal hafıza tabii ki binlerce yıl boyunca aktarılıyor. Tabii amaç farklı olabilir burada. Yani oradaki e, aramızda yedi bin yıl var e, Güneydoğu Anadolu Neolitiği ile. E, dolayısıyla dönem açısından, zaman açısından çok büyük bir fark var. Muhtemelen e, işlev, işlev farklı. Yani burada bir özel yapı gömüsüyle ilgili henüz, henüz bir şey söyleyemeyiz. Şu an bulduğumuz yapılar konut yapıları, konut niteliğinde e, ve iki odalı yapılar.
E, amaç farklı olabilir. Şu an için bunu henüz belki söylemek erken, söylemek için erken. Kutsal bir amaç var mı bilmiyorum. Tören kısmı var. E, kutsal bir törenle bu iş yapılıyor. Bu doğru. Ancak esas amaç neydi burada? E, onun için henüz erken, onu söylemek için henüz erken. E, ancak şöyle söyleyebiliriz. Yapılar bir yapı içerisinde, sadece bir yapı içerisinde otuz altı metreküp toprak var. Ee, ve buradaki yapıların tamamı gömülmüş vaziyette. Arka odaların, en azından şimdilik arka odaları söyleyebiliyoruz. Arka odaların tamamı gömülmüş vaziyette. Çok büyük, büyük bir iş gücü ve ortak bir çalışma gerektiriyor. Ee, dolayısıyla bir organizasyon durumu var. Ancak bu niye yapıldı? Acaba bir tehdit mi vardı? Coğrafi bir tehdit mi? İklimsel bir tehdit mi? Yoksa başka nitelikte fiziki bir tehdit mi vardı? Ee, çalışmalarımız bu konuda devam ediyor. Şu ana kadar kazdığımız örneklerde şunu söyleyebiliriz. Ocağın yeri, e, silo ve e, diğer e, yine e, kap depolamak için kullandıkları alanların konumları birebir aynı şekilde tekrar ediyor. Yani aslında gelenek, yapı geleneği değişmiyor. Evlerin içerisindeki e, uygulamalar değişmiyor. E, ancak bu arka tarafları gömdükten sonra ve e, kapıları da tabii kapatıyorlar önceden. Daha sonra ön taraflarda bir yerleşildiğini görüyoruz. Bunlar arasında büyük bir zamansal fark da yok. Yani dolayısıyla buradan bir yere gitmiyorlar. Burada yaşamaya devam ediyorlar. Ancak özellikle arka kısımların gömülü olduğunu anlıyoruz. Şu ana kadar sekiz yapı saptadık bu şekilde gömülmüş olan, ancak yüzeye çok yakın. Dolayısıyla bir dairesel eksende bunların dizildiğini de söyleyebiliriz. Yani dikdörtgen yapılar var. Dikey ve yatay olarak konumlandırılmış ancak dairesel eksende devam ediyor. Dolayısıyla bu daireyi tamamladığımızda şimdilik söyleyebileceğimiz en az yüz metre çapında bir yerleşimden bahsediyoruz ki bu aşamada aslında bu höyüğün en erken yerleşimi burası. üç bin üç yüz üç bin iki yüz aralığı Anadolu için e, özel bir aralık bence. Çünkü yerleşimler ilk defa ovada yerleşimler bu dönemde e, başlıyor. Bu şunu gösteriyor bize, bir kere iklimsel anlamda tarım açısından uygun bir ortam oluşmuş demek ki bu dönemde. Dolayısıyla bu yerleşmeler bir anda çok sayıda, yani Eskişehir'de mesela iki yüze yakın bu dönemde oluşmuş yerleşme var. Bu dönemde kurulmuş yerleşme var. Demek ki e, çeşitli bölgelerden buraya hızlı bir nüfus akışı var.